Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda, bu dersimizde tam kare özdeşliğinden bahsedeceğim sizlere. Bir önceki dersimizde ne yapmıştık? İki kare farkı. İki kare farkıyla tam kare özdeşliği birbirine genelde karıştırılıyor. İki kare farkı neydi? Önce bir onu hatırlayalım. X kare, y kare, aradaki işaretimiz ne olacaktı? Eksi. İki tane sayının karesi arada ne olacak? Eksi idi. İki karenin farkı. Bunun açılımı da neydi? Bir eksili şekilde yazıyorduk. Bir de artılı şekilde yazıp çarpıyorduk. Buna iki kare farkı diyorduk, değil mi? Şimdi bunu bir silelim. Bununla karıştırmıyoruz. Ya da dursun. Şuraya iki kare farkı diye yazalım ki aradaki farkı net olarak görün. Tam kare özdeşliğinde ise iki tane ifadenin toplamının tamamının karesi ya da farkının tamamının karesi. Bakın ayrı ayrı kareleri toplamı değil ya da ayrı ayrı kareleri farkı değil. Çünkü ayrı ayrı kareleri farkı olursa bu ne oluyor? İki kare farkı oluyor. Tamam mı? Tamamının karesi olursa farklarının ya da toplamlarının tamamının karesi olursa buna tam kare özdeşliği diyoruz. X kare artı x artı y'nin tamamının karesinin açılımı da şu arkadaşlar. Birincinin karesi birinci ile ikinci terimin çarpımlarının iki katı artı ikincinin karesi. Bu sıralama şöyle de yazabilirsiniz. Fark etmez. Çünkü toplamanın değişme özelliği var biliyorsunuz. Sırasının bir önemi yok. Birincinin karesi artı ikincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı şeklinde yazabilirsiniz. Fark eden hiçbir şey yok. X eksi y'nin karesi de yine birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Bakın aradaki işaretim eksi olduğu için burası da ne oluyor? Eksi. Çünkü bu ikisini çarptığım zaman eksi xy gelir. İki katını aldığım zaman eksi 2xy olur. Sonra ikincinin karesi yani y'nin karesi artı y kare. Bu ifade 3 terimli olursa da fark eden bir şey yok. Bu sefer yine her birinin karelerini alacağım ayrı ayrı. X'in karesi, y'nin karesi, z'nin karesi. Sonra ayrı ayrı çarpımların iki katını alacağım. X ile y'nin çarpımının iki katı. X ile z'nin çarpımlarının iki katı. Y ile z'nin çarpımlarının iki katı. Mesela şöyle olsa da bakın aradaki işaretim eksi olsun mesela. Y'nin önünde eksi olsun. Z'nin önünde yine artı olsun. Hatta o da eksi olsun. Hiçbir şey fark etmediğini göreceksiniz. Sadece işaretleri değiştireceğiz. Karesi olsun. Şimdi bakın yine her birinin ayrı ayrı karesini alıyorum ilk önce. Birincinin karesi, ikincinin karesi, üçüncünün karesi. Sonra birinci ile ikinciyi çarparsam ne olacak? Eksi xy. İki katını alırsam eksi 2xy.
Birinci ile üçüncü çarparsam artı eksi eksi xz, iki katını aldım. Eksi 2xz. Son olarak ikinci ile üçüncüyü çarptım. Çünkü bu ikisi kaldı. Çarpmadım sadece. Eksi y ile eksi z'yi çarparsam artı yz olur. İki katını aldım. Artı 2yz şeklinde arkadaşlar. Şimdi bu dersimizde göreceklerimiz hepsi bununla ilgili. X artı 2'nin karesi ne yapıyorum? Birincinin karesini alıyorum. İkincinin karesini alıyorum. Ben bu şekilde gideceğim. Yani şuradaki sıralamayla. Artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. 2 ile x'i çarptım. 2x, 2 ile çarptım tekrar. 2 katını aldım. 4x. Burada birincinin karesi 9x kare. İkincinin karesi artı 1. Birinci ile ikincinin çarpımının katı eksi 6x. Burada birincinin karesi, ikincinin karesi 1 bölü x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı bakın ne oluyor? X'ler gidiyor arkadaşlar. Yani x kare artı 1 bölü x kare artı 2 geliyor. Çünkü x'ler gitmişti. Yine aynı şekilde birincinin karesi x kare, 4 bölü x'in karesi 16 bölü x kare. Birinci ile aradaki işaretimi eksi unutmayın. Eksi 2 çarpı bu çarpı 4 bölü x. Ne olacak o da? X'ler yine gidiyor bakın. X kare artı 16 bölü x kare eksi 8 oldu arkadaşlar. Şimdi burada ise tam karenin açılmış halini vermiş. Biz bunu toparlayıp yani bir şeyin karesi haline getireceğiz. Önceki konularımızdan hatırlayın. X, x bakın. Çarpanlarına ayırmayı yapıyoruz. Bu da çarptığım zaman artı 25'i topladığım zaman eksi 10'u. Eksi 5'e eksi 5. Yani bu x eksi 5'in karesi. Tersten yapalım sağlamasını. Birincinin karesi burada. Birinci ile ikinci çarpımın iki katı burada. İkincinin karesi burada. Bu 4a kare neyin karesidir? 2a'nın. Bir de 1'in karesi. Şimdi aradaki işaretime karar vereceğim. Artı olduğu için artı koyacağım. Bu da 2 artı 1'in karesi. Bu neyin karesi? X'in. Bu neyin karesi? 3y'nin. Artı mı eksi mi? Aradaki işaretimi artı artı koyacağız. Bu kadar. A artı B ise vermiş bize 8. A çarpı B'yi vermiş 15. A kare artı B kare toplamını soruyor. Şurada her iki tarafın karesini alırsam ne olacak? Şuraya yazalım bakın. Birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 8'in karesine yani 64'e eşit. A kare artı B kare burası soru işareti. Burayı soruyor zaten. A çarpı B 15'ti. İki katını aldık 30. O zaman A kare artı B kare yani sorduğu kısım 30'u karşıya attım. 34. Üçüncü örneğimiz.
Üçüncü örneğimiz arkadaşlar. Bakın. Aradaki ilişki görüyor musunuz? Bunun karesi burada. Bunun karesi de burada. Yani sana diyor ki her iki tarafın karesini al. Birincinin karesini aldım. 4a kare. Benim niye bu sırayla yaptım anladınız mı? Hani birincinin karesi, ikincinin karesi. Niye birincinin karesi ile artı birinci ile ikinci çarpımı iki katı demiyorum. Genelde bu şekilde soruyorlar soruyu da. Aranan kısım genelde bu şekilde oluyor. Siz de bu şekilde yaparsanız daha rahat olur işiniz. Birincinin karesi artı ikincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımı iki katı 2 çarpı 2a çarpı 3 bölü a eşittir 4'ün karesi 16. Burası zaten sorulan kısım. Burada bakın. Şuraya düzenlersek a'lar gidiyor. 2 çarpı 2 çarpı 3'ten 12 yapıyor. O zaman 4a kare artı 9 bölü a kare. Burası arkadaşlar 12 yaptı. 12'de karşı attım. Eksi 12 idi. Daha doğrusu öyle söyleyeyim. Eksi 12 idi. Karşı attım. Artı 12 oldu. 16 artı 12 yani 28 oluyor cevabımız. Dördüncü örneğimiz A'yı B'yi vermiş. Bunu soruyor. Bakın bu ifade nedir? Bunun açılımını yaparsak birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı buna eşit. Bir de yanında eksi 4AB var. Bunu düzenlersem A kare eksi 2AB artı B kare. Tanıdık geldi mi arkadaşlar? Bu ne? Bu ifade A eksi B'nin tam karesi. O zaman bitti olay. Çünkü A bize verilmiş zaten 78. B bize verilmiş 76. Bunun karesi soruluyor. 78 eksi 76 2. 2'nin karesi de 4 yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde büyük sayıların içinde bulduğu bir köklü ifade varsa burada küçük olan parçaya bir değişken kullanın. A deyin, B deyin, X deyin. Mesela ben buna X dersem 125 ne olacaktır? 4 fazlası olduğu için X artı 4 olacaktır. Yani o zaman ifade şu hale geldi. X çarpı X artı 4 çarpı artı 4. Burası ne yapıyor? Dağıtırsam x kare artı 4x artı 4. Tabii karekökü var yine. Bu neyin açılımı? Neyin tam karesi? X artı 2'nin tam karesi. X artı 2'nin tam karesi. Dışında karekökü yine unutmuyoruz. Karekökü. Burayı kökten çıkaracağız. Karesi var, karekök var. Gider. Ama ne yapıyoruz? Her zaman mutlak değer içerisinde çıkarmayı unutmayın. X artı 2. Yani sonucumuz bizim buymuş. Peki x neydi? X 121'di. 121 artı 2'nin mutlak değeri cevap 123 yapıyor arkadaşlar.
Diğer bir sorumuz bakın. Bu soru biraz daha ilginç. Tabii bunlar biraz daha zor. Burada olayı görmeniz gerekiyor. A, B gerçel sayılar için A çarpı B nedir diye soruyor bize. Bu tip soruları arkadaşlar tam kareye çevirmeye çalışacağız. Tam kareye çevirmeye çalışacağız. Ama nasıl bulacağız bunu? Bakın. A kare eksi 4A. Genelde bize ipucunu şu kısım verecek. A kare tamam, birinci terimimiz A olsun. İkinci terim ne olursa ortadaki terim, yani birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi 4A gelir. O zaman ikinci terimin eksi 2 olması lazım değil mi? Bu A eksi 2'nin karesine benziyor. Fakat A'nın karesi tamam burada. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi 4A. O da tamam burada. Bir de eksi 2'nin karesi var 4. O nerede? Onu işte buradan alacağız. Buradan 4'ü aldık karşı tarafa. 4, 9 diye parçaladık. 4'ü şunlarla beraber aldık. Geriye ne kaldı? Bakın b kare artı 6b artı 9 kaldı. Bu da tanıdık geldi mi? Neyin tam karesi? B artı 3'ün tam karesi. Dışarıda herhangi bir şey kaldı mı? Yani kullanmadığımız bir terim kaldı mı? Hayır. A kare eksi 4a artı 4. 13'ü 4 ve 9 diye parçaladım. 4'ü a'larla birlikte kullandım. Eksi 2'nin karesinden. Ne kalmıştı geriye? 9 kalmıştı. B kare artı 6b artı 9 da b artı 3'ün tam karesi. Dışarıda kullanmadığım hiçbir şey kalmadı. Bu ifade 0 eşitmiş. Peki arkadaşlar, bir sayının karesi en az ne olabilirdi? 0. Negatif bir sayı olamaz. Peki o zaman bir sayının karesiyle başka bir sayının karesini topladığımda 0 yapmışsa bu nasıl mümkün olabilir? Bunun tek bir yolu var. Demek ki bu sayıların her birinin 0 olması lazım. Çünkü birinin pozitif, diğerinin negatif çıkıp da birbirini yok etme şansı yok. Olabilecek minimum şey 0'dır. Bu artı gelse buranın 0 çıkmasına imkan yok. Veya bu artı bir sayı gelse buranın 0 çıkmasına, toplamının 0 çıkmasına imkan yok. Dolayısıyla buranın da buranın da 0 olması şart. O zaman a eksi 2 0'dır. Yani a'yı 2 buluruz. O zaman b artı 3 0'dır. Yani b'yi de eksi 3 buluruz. A çarpı b de eksi 6 olur arkadaşlar. Bu soruya bir yıldız koyuyoruz. Diğer sorumuzda 7. örneğimizde yine güzel. Bakın bu da yine bu tarz düşünmemiz gereken bir soru. Tam kareye çevireceğiz. X, Y gerçel sayılar ve A, B denklemleri verilmiş. X ve Y'ye bağlı olarak. Olduğuna göre A'nın alabileceği en küçük değer ile B'nin alabileceği en büyük değeri bulalım demiş. Şimdi bakın A'nın alabileceği en küçük değer ile B'nin alabileceği en büyük değer. Bu tip sorularda da yine Tam kareye çevireceğiz. Yöntemimiz bu olacak. A neyin tam karesine benziyor arkadaşlar? Tam kare değil şu haliyle. Ama çevirebiliriz. Bakın ipucunu şuradan alacaksınız. Her zaman ortadaki terimden. Bu neyin? Birinci terim zaten x. Bu neyin iki katı? 5'in. O zaman ikinci terime de 5 diyebiliriz. Peki artı mı eksi mi? Artı olduğu için artı. Yazdık buraya. Birincinin karesi işte burada. İkincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı işte burada. İkincinin karesine 25 yapıyor. Burada ne var? 20. Peki burada A buna eşitse, buranın 20 olması gerekiyorsa bizim yazdığımız denkleme göre buradan x kare artı 10x artı 25 geliyor. 20 olması için ne gerekiyor? 5 çıkarmam gerekiyor. 5 çıkarmam gerekiyor. Tamam. Peki A'yı bir halledelim. B'ye ondan sonra geçelim. A'nın alabileceği en küçük değer diyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu ifadenin en küçük olabilmesi için bu zaten belli. Eksi 5. Şuranın küçük olması lazım. Peki bir sayının karesi en küçük ne olabiliyordu? 0. O zaman buraya da verebileceğim en küçük değer 0'dır. Dolayısıyla minimum A, A'nın alabileceği minimum değer eksi 5'tir. Eksi 5. Gelelim diğerine, B şıkkına. B de bir tam kare arkadaşlar ama onu düzenlememiz gerekiyor. Tam kareye çevireceğiz. Eksi parantezini alalım ilk önce. Y kare artı 4y eksi 3. Şimdi bu neyin tam karesine dönüştürülebilir? Bakın eksi parantezine yazsak. Y'yi yazdık yine. Peki 4y. O zaman ikinci terim ne olur? Neyin iki katı 4? 2'nin. O zaman ikinci terim 2'dir. Artı olacak burası. Tamam. Y kare tamam burada. Birinci ile ikinci çarpımının iki katı, yani daha doğrusu şuradan bakalım isterseniz. Y'nin karesini aldık. Eksi y kare tamam. Sıkıntı yok. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı 4y yapıyor. Önünde eksi var. Eksi 4y. O da tamam. Bunu da hallettik. Bunu eşitlemeye çalışıyoruz. Bakın buraya. İkincinin karesi ne yapıyor? 4. İkincinin karesi evet doğru. 4 yapıyor. Önünde ne var? Eksi 4 var. Önünde eksi var. Yani 4 eksi 4 oluyor. Peki burada ne var? 3 var. Artı 3. Buranın eksi 4'ün artı 3'e dönüştürülebilmesi için burada 7 olması lazım. Bakın. Eksi y kare. 2 katını aldım. Eksi 4y çarptım. Burası 4 geliyordu. Eksi 4. 7 ekledim. 3 geldi. Tamam. Doğru yoldayız. Şimdi bunun da diyor maksimum değeri nedir diye soruyor. Şimdi bakın. Şu ifade, şu eksi bir görmeyelim. Şunun zaten değeri yine belli. 7. Şu ifadenin en büyük olabilmesine çalışacağız. Çünkü B'nin en büyük değerini soruyor bize. Burası en büyük kaç olabilir arkadaşlar? Önünde eksi olduğu için benim y artı 2'nin karesini küçük tutmam lazım. Y artı 2'nin karesi en küçük kaç olabiliyor? Yine aynı mantık 0 olabilir. Demek ki B'nin maksimum değeri de maksimum B'de 7 oluyor arkadaşlar. Bu soruya da bir yıldız koyuyoruz. Bu da önemli bir soru. Başka farklı bir soru bakalım arkadaşlar. Varsa çözelim. Mesela şu 3 terimli ile ilgili bir soru çözelim. X kare artı y kare artı z kareyi soruyor. İkişerli çarpımları verilmiş. Bakın şunun karesini alırsak ne olur? Birincinin karesi x kare, ikincinin karesi y kare, üçüncünün karesi artı z kare. Sonra birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı 2xy. Birinci ile üçüncünün çarpımının iki katı eksi 2xz. İkinci ile üçüncünün çarpımının iki katı eksi 2yz eşittir 8'in karesi 64. Ondan sonra ne yapıyoruz? Şurada zaten soru işareti. Şurada bakın 2xy 2 eksi 2xz eksi 2yz. Yani şu ifadenin iki katı değil mi? O zaman burası da 10 yapıyor arkadaşlar. X kare artı y kare artı z kare diye sorduğu kısımda onu karşıya atarsam 54 geliyor gençler. Şuna bakalım mesela. X kare eksi 3x artı 1 sıfıra eşitmiş. Bize x kare artı 1 bölü x kare soruluyor. Bakın. Soruda dikkat ederseniz x kare artı 1 bölü x kare. Burada 1 bölü karesini aldığım zaman 1 bölü x kare gelecek bir ifade şu an yok. Ama bunu biz dönüştürebiliriz. Şunu yakalamaya çalışıyorsam eğer derim ki bakın her tarafı x'e bölsem ne olur? Şurayı ayrı ayrı, yani bu tamamının paydasında x olduğu için ayrı ayrı da yazabilirsiniz. X kare x'e böldüm x. Eksi 3x'e eksi 3x'i x'e böldüm eksi 3. 1'i x'e böldüm artı 1 bölü x. 0x'e böldüm 0. X kare artı 1 bölü x kareyi arıyorsam ben şu x'i şu eksi 3 karşıya at. X artı 1 bölü x eşittir 3'müş arkadaşlar. Bizim bildiğimiz bu. Ama bize karesi lazım. O zaman her iki tarafın karesini alırım. Birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı, karşıdakinin karesi yani 3'ün karesi yani 9. Şu x'ler gider. Burada 2 kaldı. Karşıya at. X kare artı 1 bölü x kare eşittir 7 gelir arkadaşlar. Şu da az önceki sorduğumuz o ilginç sorulardan, zor sorulardan. Bakın. X kare, x'li ifadelere bakıyorum. X kare eksi 4x. Şimdi bize ipucunu ne yapıyordu? Şurası veriyordu. X'in katsayısı. Eksi 4. Neyin iki katı eksi 4? Eksi 2'nin. O zaman şu x karenin için x'i aldım.
Neyin 2 katı eksi 4 dedim? Eksi 2'nin. Bu x kare, x eksi 2'nin karesine eşit diyebiliriz. Tabi parçamız eksik. X kare kullandım. Eksi 4x kullandım. Artı 4 lazım bana. Onu da şuradan çalacağız. 36 kaldı. Tamam, devam ediyoruz. Aynı şeyi y için yapıyorum. Y'li olan parça nerede? Burada bakın. Neyin iki katı 12? 6'nın. Y artı olduğu için aradaki işaret 6 artı koydum. Y artı 6'nın karesi olsa y kare burada kullandım. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı artı 12 burada kullandım. İkincinin karesi 36 burada kullandım. Tamam. Devam edelim. Z'ye geldik. Bu neyin tam karesi? Z birinci terimimiz. Artı 2z diyor bakın. Neyin iki katı 2, 1'in. Aradaki işaretim artı olduğu için artı 1 koydum. Z kare burada kullandım. Birinci ile ikinin çarpı iki katı artı 2z kullandım burada. Bir de artı 1 lazım. Burada artı 1 görüyor musunuz? Yok. Tamam, burada artı 1 varsa o zaman bir de eksi 1 yapmam lazım. Yani şuradan 1'i çıkarmam lazım ki dengeler bozulmasın. Şimdi bu ifadenin alabileceği en küçük değeri soruyor. Deminden beri söylüyoruz. Bir sayının karesi en küçük 0 olur, 0 olur, 0 olur. Ne kaldı geriye arkadaşlar? Sadece eksi 1 kaldı. Cevap da Bursa. Tam karede bu şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere.